Yöntemlere baktığınız zaman aynı anlayışın.
Eski Emniyet Müdürü Hanefi Avcı artık serbest.
Ama şu da var, Türkiye'de gerçekten hakimler de var. Umudumuzu kaybettiğimiz bir zamanda Anayasa Mahkemesi gecikmiş de olsa yine İstanbul Ağır Ceza Mahkemeleri adaletin olduğunu en az bizler kadar bu yanlış anlayışı onlara tepkilerini de gösterdiler.
Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla serbest kalan Avcı, dava sürecinde Yargıtay'ın takındığı tutumunu eleştirdi.
Birinci aydan itibaren 3 defa Yargıtay'a müracaat ettim. 9. daireye dedim ki benim durumumu değerlendirin. Ya tutuklunun devamını ya reddine karar verin. Hiç karar vermediler. Evrakıma cevap bile vermediler. Halbuki kanunsa, yasaysa, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarıysa ona da bu hukuka uymaları lazım. Ama hukuka uymadılar maalesef.
Cezaevi çıkışında basına konuşan Avcı, Poyrazköy, Ergenekon ve Balyoz davalarıyla ilgili çarpıcı iddialarda bulundu.
Bu yapılan haksızlığın, hukuksuz, adaletsizliğin sadece benim şahsımla alakası değil, bütün topluma, Türk toplumuna yapıldığını, en son mağdurun da yine hükümet olduğunu, hükümete karşı yapılanın da ortaya çıktığını görüyoruz. Gömü denen bir zamanlar Ergenekon'un gömüsü, şunun gömüsü denip Poyrazköy'de, Zilköy'de, Gölbaşı'nda kazılardaki silah ve malzemeler sahte. Başkaları tarafından gömüldü, asla o adamlara ait değil. Bu ezbere söylediğim bir laf da değil. Bunlar zamanı geri göreceksiniz. Bu silahları gömenler aynı zamanda bulanlardır.
Hukuk sistemi tüm bunlardan ders çıkartmalıdır diyen Hanefi Avcı, sahte delil üreten bu yapıyla mücadelede hukuk uygun olmalı diye konuştu.
Ve bugün kendilerinin hukuka ihtiyacı var. Ben de bunu iddia ediyorum. Onlara karşı yapılan hukuka uygun yapılmalıdır. Adaletle yürütülmelidir. Asla komplo yürütülmemelidir. Asla hukuk delili uydurulmamalıdır, sahte delil uydurulmamalıdır. Herkesin hakkını hukukuna riayet edilmelidir.
Avcı'nın tahliyesi Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı üzerine avukatı Fidel Okan'ın Yargıtay 9.
Bu yapıyla mücadele ederken böyle hukukla yapılmalı, hukuka uygun yapılmalıdır.
Ceza Dairesi'ne yaptığı başvurunun mahkeme heyeti tarafından incelenmesi üzerine geldi.
Belki birçok defa
Ancak dairenin devrimci karargah örgütüne yardım suçundan 15 yıl 4 ay 5 gün hapis cezası alan Avcı'nın bu suçla ilgili dosyasına ilişkin temyiz incelemesi sürüyor. Öte yandan İstanbul Beşiktaş Demokrasi Anıtı önünde Vardiya Bizde platformu üyeleriyle bir araya gelen ve 20 yıl hapis cezasının ardından tahliye kararıyla dün Silivri cezaevinden ayrılan emekli Orgeneral Özden Örnek, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik'i kastederek bir başbakan yardımcısı bir televizyon kanalında balyoz planı bal gibi darbedir dedi. Kendisine ilk söyleyeceğim şey, siz yargıyı etkilemeye teşebbüs ettiniz.
Yargı tarihinin kömür karasından daha kara bir davası olan Balyoz davası bir aşamasını bitirdik.
Pazartesi günü hakkınızda suç duyurusunda bulunacağım şeklinde konuştu.
Bundan sonra önümüzde daha başka aşamalar var. Bu aşamalar bitirdiğimiz